Konuşmuş. Amına koyarım ya sizin, amına sikerim sizin orospu çocukları. Ananı sikerim sizin. Ananı sikerim sizin bak bana buna makyaj diyen amına koyarım bak. Buna makyaj diyen amını sikerim sizin. Amını sikerim bak. Siz 9 milyon telefonu bana kırdırtmayın. Amını sikerim bak, bana oraya getirttirmeyin beni. Makyaj diyorlar ya. <laughs> Ağlayacağım ya. Makyaj diyorlar benim bir şeyime ya. Makyaj diyorlar amına koyayım, 15 kişi saldırdı, gözümü şişirmedi mi? O da mı makyajdı amına koyayım? Bıçak yedim kulağımdan, o da mı makyajdı? Amına koyayım, bu da mı makyaj? Lan deliyim mi lan, ısırayım buraya amına siktiklerim. Makyaj mı bunlar lan? Sikerim bak. Beni oraya getirttirmeyin. Beni oraya getirttirmeyin. Makyaj falan yok abi. Sıfır makyaj. Sıfır makyaj. Amın beni oraya getirttirmeyin bak, beni lan beni çıldırtmayın. Beni çıldırtmayın bak. Sikerim bak. Sikerim amına koyayım. Amına sokayım. Bu makyaj mı lan? Bu cam makyaj mı? Amına siktiklerim. Bu makyaj mı? Makyaj mı? Amına koydum. Makyaj mı bu cam? Makyaj mı bu cam? Makyaj mı?